La galibe illallah. Allah'tan başka zafer sahibi yoktur. Biz Allah'tan başka mabut tanımıyoruz. İnanıyorsanız muhakkak üstünsünüz. Bunu asla unutmayacaksınız.
Ya Rabbi, senin rızan için çıktık bu yola. Yine senin rızanı dileriz. Bizi zalimlere karşı galip eyle ya Rabbi. Amin. Yüreklerimizi kavi eyle ya Rabbi. Amin. Bizi alemi İslam'a mahcup etme ya Rabbi. Amin.
Ne Osmanlı'nın hasta adamı, ne Cumhuriyet'in çömez devleti, ne bin dokuz yüz yetmişlerin, bin dokuz yüz doksanların güçsüz ülkesi var. Artık karşınızda Cumhurbaşkanından muhtarına kadar iki bin yirmi üç hedeflerine kilitlenmiş, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonuna inanmış bir millet var. Karşınızda